Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Alemlerin Rabbi Allah'a övgüler olsun. Peygamberin, peygamberlerin daha doğrusu diğer insanlardan ayrı bir imtihan yeri vardır. Yani bunu bilinmesi önemli demek ki, ki açığa çıkıyor Rabbin takdiriyle. Şu ki peygamberlerin ayrıca aktif imtihanları vardır. Yani Rab onlarla irtibat halinde olduğu için bugün e, izin verdiği bir şeyi yarın e, bir imtihan, onun nefsinin işte Rabbin emri karşısında nefsinin e, nasıl yumuşak olduğunu, nasıl teslimiyet halinde olduğunu görülmesi için çok çok arzu, bakın çok çok arzu ettiği bir şey. Çok çok arzu ettiği şeyi dahi ondan e, çok sevdiği bir şeyi onu onunla imtihan eder ki böylece e, o imanın ne derecede olduğu görülsün ki bu din gününde bunları hepsi niceleri açığa çıkacak imtihanın, e, Rabbin örttüğü kötülükler dışında e, imtihanı geçen ve geçmeyen noktalar. Şimdi Allah bağışlasın ki bütün yanlışlarımızı, kusurlarımızı rezil rüsva olmaktan iki cihanda da korusun. Ve İbrahim Peygamber mesela evladıyla imtihan oluyor işte, e, bir rüya görüyor ve evladına soruyor ve İbra- onun evladı da İsmail Peygamber de o da imtihan oluyorlar ve normalde işte müminler böyle bir imtihan, böyle bir durum bizde de var diyebilirler mi? Hayır, aktif imtihan o onlar için. Yani sonra Allah onun o imtihanı geçeceğini zaten biliyor ve o e, kurban bahşediyor ve böylece onun o imanı da o e, teslimiyeti de görülmüş oluyor. Yani peygamberlerin bugün Allah'ın e, hududu üzere canlı bir şekilde hududunu Allah onlara gösterir. Bugün Allah'ın e, izin verdiği bir şey yarın bir imtihan gereği bir sebeple izin vermez. Ve başka başka birçok birçok e, görünenden öte birçok e, hikmetler de sebepler de arka tarafta örtülüdür. Bu yüzden sizin imanınız, yani peygambere iman ettim, İsa Mesih'e iman ettim dedikten sonra onun e, ona sözlerinde işte e, bir şey söylediği yaptığı zaman onu anlamaya çalışmanız, çalışmaya gerekmeniz, çalışmalısınız. Yani onu sorgulamak, hatta şüpheye düşmek, haşa inkar etmek, sen şöylesin demek gerçekten imanda demek ki zayıflıkların orada olduğunu gösterir. Ama birçok şey e, zamanla aşılır bazı şeyler. Bu yüzden de Rab e, gerçekten insana fırsat vermiştir tekrar tekrar. Bizden de affedici olmamızı bundan dolayı istemiştir. Ee, yani senin e, geçmişte yaşadığın durumları göz önüne aldığımızda E, benzeri bir durum, bir sebeplerin diğeri, benzeri bir durumu tekrar en ufak şeyde göstermeyeceğin garantisi olmadığı için işte şurada görüldüğü gibi Rab bu sefer üzerime e, bu konuda gerçekten ciddi e, endişeler yükledi ki demek ki e, her şeyin bir hem imtihan olduğunu bunu hem de senin işte e, hala e, Loki'yi yanaşacak sebepleri tamamen kapatmadığın, böylece işte e, başın ağrıdı, sıkıntı yaşadın, bir herhangi bir durum yaşadın, can bunaldın, bir şey oldu, işte evdeki işte seni sıkan, daraltan, kaldırman gereken putlar, çeşitli şeyler. İşte hemen bunu getirip e, bu Rabbin verdiği bu lütfu e, dağıtmaya sebep kılarsan o zaman o büyük nimet tabii ki uzaklaşır bizden. Allah e, doğruları bilir ve onlara e, sever. Tekrar tekrar fırsat vermesi de en büyük nimetidir. Biz de bize verilen nimetin bilin daha büyük güzelliklere ulaşalım inşallah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.